Tekrardan selam arkadaşlar. Güne resmen harika başladım. Böyle devam etmesi dileğiyle.
Amigo, ¿está grabando un video?
Hola amigo.
¿Tenés canal de YouTube?
YouTube, sí, español no. Sorry.
¿Español?
Español no.
Ah, no, no español.
No español.
Ah, Argentina.
Turco, İstanbul. Nice to meet you.
Mucho gusto, amigo. Saludos ahí de acá.
Ciao. Güne resmen harika başladım dediydik. Orada kalmıştık. Kasabadan çıkacağız. Şöyle göstereyim. Burada da ana yol var. Orada da yol var. Burada bir kafe bar var. Vay anam vay. Kasaba. Ben seviyorum arkadaşlar böyle kasabaları. <coughs> Burada o kilosu 1900 demiş. Arkadaşlar muz alalım, muz takviyesi yapalım. Enerji, enerji. Kuyruk var, çantamızı bırakalım. Yalnız burada bu 1900 peso pahalı satıyorlar. 1900, 1500 falan olması lazım ama yapacak bir şey yok. 2500 üzüm, üzüm de çok güzel gözüküyor. Şuradan azıcık bir üzüm mü alsak? Azıcık üzüm alalım. Hazır gelmişken fiyatlara bakalım. Adını unuttum. 800. Yine adını unuttum. 980. Bunun adı neydi? Ha, havuç. Havuç 800. Ne kabağı? Bal kabağı 780. Soğan 680. Burada normal kabak var. 750. Pepinos demiş. Pepinos bu herhalde. Salatalık 850 peso. Domates, domates. Domates fiyatını göremiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum.
Hola, bom dia. Arkadaşlar küçük market ama yapacak bir şey yok. 3 aşağı 5 yukarı bazı şeylerin fiyatlarınızı görmenizi istedim. Tuvalet kağıtları var şöyle. Dörtlü. 1650 peso. 1650 peso. Bu havlu 1650 peso. Bu tuvalet kağıdı. Bu normal bildiğimiz hani selpak peçeteler oluyor. Altılı 1200 peso. Şimdi 1 peso 1 dolar 1300 yapıyor arkadaşlar. Piyasada artık 1300'e bozabiliyorsunuz 1 doları. Şöyle çaylar var. 500, 790, 380. Bunlar bildiğimiz standart 25'ti, 25'ti. Şurada bir bisküvimiz var 1200. Şöyle bir bisküvimiz var 1300. Şöyle cipsler var 2300. 285 gram demiş. Bak 285 gram 2300 peso. 520 gram 4200 peso. Şu herhalde 4200 peso. 1 dolar 1300, buradan hesap yapabiliriz. Şöyle bir kraker var. Bizim balık krakerler gibi 780. Bu da 780. 1250. 800. Un 1400. Bunlar 1 kiloluk aynı. 1400. Yani 1 dolar, 1 dolar diyebiliriz bunlara. Bu şeker. Şekerin fiyatı yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle soslar var. Salça diyebiliriz bunlara da. Hiç alakası yok. 450 demiş. Şöyle balıklar var. 1200. Makarna var mesela. Şu neymiş? Aşçı. Şöyle makarnalar var. Bunu 1600, 1700. Spagetti olabilir. Kasmı bilmiyorum işte. Makarna 1600, 1700 ortalama. Bu da un. 2200. Un değil mi bu? Herhalde un. Çözemedim. Neyse. Kola 1500. 1.75'lik kola 1500. 2 litre 250 gramlık 1800 kola. Yağlara bakalım. Yağların yine fiyatı yok. Şurada elma sirkesi var. 1450 diyor. Bu ne? Tatlandırıcı mı? Bir şeyler neyse. Bu da 1650. O da sirkedir herhalde. Domates sirkesi gibi gözüküyor.
Amiga, sorry. This oil. Money?
Money.
Money be?
Ah,
Ha. <laughs>
1800.
Mil ocho.
800 pesos. Ajá.
Mil ocho, okey.
1800 pesos.
Gracias. One mil ocho. Ha, mil. Tamam. 1800. Ocho 800. Mil dediğine göre 1800. Onlar litrelik mi? Ha şöyle. 900 milim. 1800 peso. Bye. Buralarda bir şeyler daha var ama. Bu ne? İnek sütü. 1250. 1 dolar arkadaşlar. Pet var burada. Fiyatları yok. Sabun 680. Lüks marka sabun. Şurada Dove var. 3100. Çok daha. Aa, zeytin. Zeytin. 1100 zeytin. Aa, bak yapıştırdı üstüne 1800. Buna 1900. Aa, iki marka var. Bu 1900, bu 1800. Ben hepsini aynı marka sandım. Leyslerimiz var. Fiyatları yok. Aa var. Şu Doritos. Çok büyük bir Doritos değil. Kaç gram? Gram nerede yazılı bunu ya? 129 gram. 2600 peso. Şu küçük şey 1000 peso. Vay arkadaş ya. Ne pahalı. 1700 peso. Ben kaçıyorum. Az önce burayı gösterdik. Şuralarda bal var galiba. 2300 demiş şu, muhtemelen bal olması lazım. Yumurtanın ucuz olduğunu biliyorum ama şimdi onu da <coughs> sorasım yok. Bunlar süt, leç. 1000 peso süt. Böyle torbalarda süt satıyorlar. Bu da bizim yoğurt diyorlar da meyveli yoğurt 1200. Aşağıda da var yine. İşte süt 880. Kremalar var şöyle 2700 bilim. Pastalarda kullanılan kremalar 1950, 2700, 1250 gramına göre vermiş. Meyve suları var. Şu değişik bir şey 2100, 1500. Küçükler 380. Aa, 380'e meyve suyu var. Vay. 580. Ha, genel ortalama bildiğimiz olaylardan konuşursak şöyle meyve suları arkadaşlar. 1900, 2000, 2000 peso. 2000 peso diyelim geçelim. Aa, burada hazır salata yapmış. Bak satıyor hazır. Paketlemiş satıyor. Bunun fiyatlarını sormak lazım. Sorayım.
Arkadaşlar şu salataları gördünüz. Canım acayip çok istiyor. İçinde turp var. Ha, az öncekilerde turptu. İsmi geldi aklıma. Burada turplar falan var ama ve lakin ben bunlardan bir tane almak istiyorum. 800 pesoymuş. Alacağım onu, yiyeceğim de. Abi tuz, yağ alsam başka burada atamıyorum diyor. Başka restoranta giderken rica mı edeceğiz, ne yapacağız artık, tuz veya attırırız. Çok güzel olur ya. Özledim. Valla kadına helal olsun. Geldi benim için yağ açtı. Zaten kullanırım dedi. Önemli değil dedi. Kendim restoranda açar yaparım. Böyle yağımızı döktük. Şimdi tuz getiriyor. Onu da bir tuzlayalım. Salata yağı. En son kaldığım hostelde yakınlarda güzel marketler yoktu. Güzel ürünler yoktu. Beğenmedim. O yüzden mutfak işinde bir şey yapamamıştık. Oh, gracias. Ben meyvemi aldım böyle. Salatamı da aldım. Şurada bir yer bakınayım da oturayım gölgeye. Çok sıcak var. Öğlen kahvaltı, öğlen yemeğimizi yiyelim. Şurası güzel bir şey gözüküyor ama çok pise benziyor. Oturulacak pozisyonda mı? Şuraya otururuz. Şurada da şöyle bakalım. Otururuz ya. Güzel. Yağımız tuzumuzu halletti. Bir de bana böyle çatal hediye etti. Benim çatalım vardı, onu bulamıyorum. Nerede? Benim de öyle bir çatalım vardı. Kaybolmuş. Salata ya. Hoppa. Biz salatamızı yiyelim arkadaşlar. Salatamızı yediğimize göre biz yolumuza devam edelim. Burada bir dükkan var. Eski dükkan var. Hola. Adam dükkanı kapatıyor.
Bunlar öğlen saatine kadar dükkanları açık tutuyorlar. Öğlen kapatıyorlar. Akşam bir daha açıyorlar. Öğlen saatlerinde dükkanların genellikle küçük şehirlerde, kasabalarda kapalı oluyor. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz dediğimde dinleniyoruz diyor. Sıcak zaten. Kimse dışarı çıkmıyor. Nedeni buymuş. Biz yolumuza devam edelim. Yolculuğumuz devam ediyor hala. Arjantin'den çıkmak 2-3 tane Türkiye herhalde. 2-3 tane Türkiye geçeceğiz gibi geliyor bana. Hiç bakmadım kaç kilometre. Abimiz burada. Ne burası? Acayip bir yer. Mangal yapıyor. Salça olalım hemen. O mangalı satıyor. Kaç paraymış? Çori 1700, 2300. Hola.
No, no hace nada.
No, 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 no.
Blanqui, Blanqui.
Lucky.
No, no, es bonito.
Lucky.
Es buena, es buena. Está listo para mochilear.
Ciao. Español no. I am going.
¿Nada de español?
No Español. I am backpacker.
¿De viaje?
Türkiye, my from Türkiye, İstanbul.
Ah, Turquía. Ah.
Si, Turco.
<laughs>
Trekking.
Y bueno, suerte.
Ciao amigo. Vallahi ayakları kapacaklardı. Zor yırttık. Burada aşırı şekilde köpek var. Ha, şuraya da göstereyim, hemen anlatayım. Burada aşırı şekilde köpek var arkadaşlar. Sadece havlıyorlar. Daha ısırdıklarını görmedim ama yine de ben sevmiyorum arkadaş. Yani böyle üstüme gelen köpekleri sevmiyorum. Burası bar galiba. Değişik bir yer. Şurada bir restoran gördüm. Arkadaş otobüs geçmiyor. Nereye gideceğiz? Dümdüz gideceğiz tamam da. <laughs> Şuralarda vakit mi öldürsek, ne yapsak? Öğlen sıcağı. Kafeterya. Girelim bir şarj yapalım ya. Bari otururuz.
Arkadaşlar ben bu kafeden ayrılıyorum artık. Şarjlarımı tamamladım. Benim yanımda kadın bileklikleri var. Burada iki tane kadın personel var. Kız. Onlara satış yaptım. Onlar parasını verme tabii ki. Patronları var. Patronları verdi. Güzel. Şarjlarımızı yaptık. Lavaboya girdik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Yolumuza devam edelim bakalım. Böyle. Yolumuz devam ediyor. Oğlum bunu nasıl yaptınız tenekeden Allah aşkına? Bu nasıl bir şeydir la? Karni, et dükkanı. %35 indirim var diyor, bir şeyler mi diyor? <laughs> Ne diyor?